Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç. Neye heyecanlanıyorum bu kadar ya?
Kanka ben buraya üst kuruyorum.
Nereye?
Tam olarak buraya.
Oğlum burada bir
Oha tam denk geldi kanka.
ağır zırh motoru, sağlık birimi, nanitler. Okey, tamam. Bir yerde gene görev gözüküyordu. Görev burada. Okey. Şurada başka bir iş var mı? Yerleşimin durumuna bakıyoruz. Hayvan gibi borcu var yerleşimin. Korsan saldırısı tespit edildi. Oha, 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 üssümün ağzına sıçıyorlar. Gemi yaktı.
Kimin? Geliyor mu? Ee, beni bizim bırak. Geliyorum.
Ya oğlum. Bu bölgede bir bok var kanka. Hayvan gibi kasıyor.
Hemen hemen.
Oğlum altmış F P S'e kim kilitliyor lan bu oyunu? Sıkıntı o, altmış F P S'e kilitlendiğim için kasıyor. yetmiş ihtimal. Kelebek gibi. Götten bacaklı gibi diyebiliriz.
O zaman. Evet, ben buraya bir güzelce base kuruyorum.
Vur.
Sana koyayım. Ve base modu.
Base kuranların bol olsun.
Teşekkür ederim.
Ben de Octomega'ya doğru dönüyorum kanka.
Küpten mi kurayım ya? Minecraft gibi yapayım base'i.
Ben yerin altına gireceğim. Ee,
Evet. Evet.
öyle kuruyorum kanka. Buna elektrik lazım değil mi?
Neye?
Ne olacak bu arkadaşa?
O, kurarken yazar orada. Ne kadar elektrik lazım oldu.
Ama şey diyorsan ona lazım değil. Pointer'a. Pointer'ın şey işte. Zımbırt.
Oha ne yapıyorsun oğlum ya? Öyle bir tarama mı olur?
Ha o. Onunla güzel fabrikalar bulabiliyorsun kanka. Ne buldun?
Gözlemiyor bu.
Ha, iyi. Onunla harita alabiliyorsun, şey alabiliyorsun.
Üçgenleme yap diyor da. Bunu kaçırdım herhalde.
Tamam işte bunlardan, bundan bir tane koydun abi. Tamam bir dakika şey yapabiliyorsun onunla. E'ye basıp tut.
Üçgen,
Tekrar aç. Geliyor.
üçgenleme için bir gezegene daha gideceğim de. Şu bulduğu gözlem evine gitsem mi?
Git orayı topla ya.
Yeter artık ya. Yakıt bit, yakıt bitti, laf etti o bana. Gözlem evinde ne var acaba? Ee, kanka burada dronlar azma sıçmaz mı gözlem evinde?
İşte oraya aksiyonlu girmeyeceğim. Biraz sakin gireceğim. O duruma göre drone saldırırsa kaçacaksın ha. Yani yapacak bir şey yok. Ama oraya girersen iyi. Neden? Çünkü orada güzel şeyler var.
Bir tane şifrelenmiş konum verisi aldım. Yaratık arkadaşlar var. Bu neymiş lan? Aa bir tane bitki var, direkt oksijen kanka. Şey değil, toplamıyorsun, sıkarak alıyorsun.
Ha, evet.
Kırmızı ondan yetiştirek.
Onlar saldı saldırıyor. Saldıran bitkiler oksijen veriyor.
Onlardan değil lan. Direkt bunu sıkıyorsun. O, o değil yani. Benzer ama o değildi. Gözlem evinin içine beni alacaklar mı? Lütfen alın içeriye.
Bilmiyorum, o şeye bağlı. Gözlem evine bağlı. Yani direkt.
Aldılar kanka. Yermek teleskobu. Umarım. Bir bakayım kayıtlara.
<clears throat> yetmiş iki otuz sekiz miydi lan? Neydi? seksen iki yetmiş üç müydü? seksen iki yetmiş üç herhalde. Sinyal tespit edildi.
Ben şey...
Evet. Bir tane yer tespit ettim. Ha, bura kilitli. Bu taraf açılmıyor. Dur, gözlemevinin işaretlediği yere gidelim.
Kanka.
Ha.
Senin e, köyün şeyin şehir köy mü artık ne halsa onun ortasından elektrik kablosu geçirsen problem eder mi?
Benim base'in mi?
He he. Base değil şey var ya şu koloni.
Niye ortasından geçiyorsun kanka? Sağdan köşeden geçsen olmaz mı?
Ya ortasından dediğim sağdan köşeden geçirdim de yani yine sonuç itibariyle.
Merkezden geçirme kanka. O merkezde insanları toplayacağım edeceğim ben.
Tamam. Lan azıcık azıcık uzun yolda.
Ben koloninin oradayım. Oraya geliyorum zaten kanka şu an. Oraya derken yakınına. Direkt oraya gelmiyorum. Keskin kokulu gezegenmiş kanka bura.
O da güzel.
Ben bir tane antik araba buldum. İstiyorsan gel.
Ben şu anda şeyi kovalıyorum ya. Ha bu taraf.
Bir dakika. Şurada bir şey var.
Ha.
Bu ne? Gemi mi var orada? Yok. Ticaret istasyonu. Çarpmayaydık iyiydi. Gemiyi her yere çarpıyorum arkadaşlar farkındaysanız. Ben de böyle bir adam.
Bir kere de
Bu antik arabaya gelmemiş miydim lan zaten ben?
ay siktir manyetik şöyle.
Yok, bu başkasıymış.
Şunu bir yakala.
Manyetik ferit nasıl yapılıyordu? Ferit mi veriyordun?
Ferit'i veriyor.
Hı. İki taneden
Ferit'i pak, Ferit'i paklandırıyor. Tamam lan on beş kelime öğrendik, anladık.
iki taneden
Geç. Kelime daha öğrendim. Onu da. Limus umun sütunları mı? Antik işaret var, varlığımın derinliklerini nüfus eden bir frekansta vızıldıyor ve beni Korvax yansımalarının sesleriyle dolduruyor.
yoğunlaşmış karbon.
Dil daha mı önemli, geçmiş mi daha önemli? Bence dil daha önemli.
Ee, değil alabilir. Ya geçmiş alırsan sana bir şey verir. Bir şey verir yani. Malzeme verir. Ya da üretimini verir. Dil alırsan da bir yerden sonra mesela adamlar soru soruyor. Diyor ki abi sence diyor güzel olmuş muyum diyor soruyor. Sen de evet diyorsun. Al sana para diyor.
Çok güzel olmuşsun karşı. Ee, bu gezegendeki base'e geliyorum kanka. Senin, sen orada mısın hala?
Hı hı.
Atmosferin dışına çıkayım hele. Böyle çok yavaş gelirim.
Ben bir çıkıp girmem gerekiyor bir saniye.
Neden?
Şey hata veriyor da şu illa şey yapacağım diyor. Bir saniye.
Senin ben ızdırabını seveyim <laughs> dedim.
Yani dünya güncelleme yapmaya karar verdi de bir tane yapınca arkasından kendi kendine yapmaya başladı.
Ekran kartım.
Yani indirdim bir yükleyeyim onu.
Ne oldu lan? Göt. Senin ben kulaklarınızı sikerim bak. Kuzu kulağınızı sikerim. Bak o kalkanlarınızın ağzına sıçarım. Bak. Sen kimi tamir ediyorsun lan? Gibi ne? Kim ateş etti lan bana? Ha şu göt. Senin senin bahçenin yerim. Kendi aracıma sıktıracağım bana, oradan çekil. Ne oldu lan, kalkan açamıyorsun mu? Götelek. Aa, açamıyorum dediğim anda kalkan açtı ya lan. Ih, ıh, ıh. Lan yönümü mü hesaplıyorsun? Hayır, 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 hayır. Abi hayır. Hayır abi, bir vurma ya, bir vurma. Bir vurma. Vurma ya.
Lan oğlum dışarıda adam var, adam adam. Kayboldu. Ya demin sıkıştırdığım için seni bana laf mı ediyorsun yoksa? Bunun arkasından bana vuramazsın. İlla alan vurman gerekiyor senin. Lan sen sıçtımın robotu. He, onunla buraya sıkaman ki. Bak tamir etme şunu. Senin ızdırabını severim. Zaten hayvan gibi ateş ediyorum. Gene de bana mısın demiyor. Yakma yakma. Throw Flamer mı var ya? Nasıl bir güç ya? Aa, sen bana sıkamıyorsun. Ben sana sıkamıyorum. Ya. Oradan da vuramam bak. Ha. Ha, bağladım. Böyle ölürsün. Var mı bir şey? Yok bir şey. İn aşağıya. Burada bir şey bulmuştum. O nerede? Kaynak depo. Abi bineyim. Götümün dibinde iki tane malzeme var. Onları alma. Şimdi yaklaşıyor. Sınır bölgesi. Yerleşim yeri. Yola mı?
Bahadır. Geçen patlattığımız şey vardı ya, fabrika.
He.
Onun oraya bana attı.
He.
Fabrika varmış burada. Beni buraya gönderdi. Ne yapayım kanka burada?
O şeyler var ya, onları patlatıp içinden malzeme alabilir, kaçabilirsin. Ya da
Direkt girip sistemi kapatabilir miyim burada? Ki
aynen, burası o değil. Burası Sentinellerin malzeme deposu.
hmm, buradaki arkadaşlar agresif değil zaten de.
Sıktığın anda agresifleşirler.
Şu şunlar ne? Uğurlu kese var abi şurada ya. Dur bakayım, önce ona gideyim. Uğurlu kese dediği şu hambitlerden var. Bir de bir sürü var. Arkadaşlar bakıyorum en dandik malzeme neyse üzerimde. Silikat tozu. Silikat tozunu iptal ediyorum. Şu yumurtaları topluyorum abi. Bunlar iyi para ediyor diye hatırlıyorum. Doğru muyum kanka?
Evet.
Mal gibi. Exosuit'i daha erken açma şansım yok mu ya? İlla bunu mu aç açacak önce?
Neyi?
Exosuit'i açmıyor abi. Önce gemi gemiyi açıyor her seferinde.
O hangisinde bırakırsan mıydı? En hangisinde malzeme alırsan mıydı?
Yok kanka, her seferinde gemiyi açıyor önce. Sen de bana sıkıyorsun arkadan. Çok güzel, birbirimizi izliyoruz. Alçak çekimde.
Da ben burada durdukça burası amaç olacak değil mi? Benim seviyem artacak burada.
Evet. Ya istasyona gir ya da yer, yeryüzüne in. Biraz kaç.
Azıcık şey yapalım ya. Azıcık malzeme toplayalım. Bir achievement aldım tam o sırada. Ki kafa attı bana manyak. Oha nasıl bir hamle bunlar. Gelin lan uzaya çıkıyoruz, uzayda kapışak. Ya sen bana ömrün boyunca sıksan ne yazar? Oo hamlelere bak. Döne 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 döne. İşte burada. Dronları var lan ibnelerin. Başlarına da gelmemişler.
Ama zaten drone.
Yok öyle değil yani. Yanlarında aşırı fazla da geminin etrafında bir şeyler var küçük küçük.
Hmm.
Gemilerden önce onlara sıkmam gerekiyor.
Evet. Yani gemi dediğin şey zaten büyük drone.
Yani gibi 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 gibi.
Bunu demiş.
Aşağıda bir şey var, bir dakika. Bu ne abi? Büyük bir şey var burada. Neyse. Düşünmüyorum, dert etmiyorum. Eee, sonunuz yok mu oğlum sizin?
Konu var. En büyük gemiyi patlatmanın yolunu bulursam var.
Buldun mu?
Yok ben bulamadım.
Buldun mu diye soruyorum ben. Bulduk demedin mi?
O işe yaramıyormuş kanka. Denedim, işe yaramıyor.
Biraz karıştırdım da yok.
Şu atmosferin içinden bir çıkalım artık ya adam akıllı. Arkadaşlar ben, siz,
Biz onlar.
siz, onlar, siz bana bok yetişirsiniz. Oha, o nasıl gemi lan? Bayağı kaliteli gemiyle geldik yine.
Orada patlattığın gemilerin yanına git.
Hı.
Malzeme topluyorsun. Envanter şeyin, envanteri boş.
Biliyorum ama envanterim her türlü dolu. O zaman o yüzden istasyona gidip satış yapacağım deli gibi. Ay, velhasıl kelam videonun sonuna geldiniz dostlar. Ne yapıyorsunuz? E, bekliyorsunuz, ediyorsunuz, sohbet, muhabbet, kendinizin keyfinize bakıyorsunuz. Aha şu aşağıda bir tane video çıktı ya, onu bir beğeniyorsun, keyfe geliyorsun, mutlu oluyorsun, o videoyu bir izliyorsun, bunu da beğeniyorsun. Sonra ne bileyim işte yayınlara geliyorsun, ediyorsun, bak iki yüz otuz yedi kişi olmuşuz, sen neredesin diye sorarlar adama. Adama sorarlar değil mi bunu? Sorarlar. Bir kendine geliyorsun. Olmaz böyle şeyler. Hadi bir koş git bakayım. Hadi bir koş git.